Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vivo V yirmi bir on bir sim kartlı hafıza kartı nasıl takılır onu size paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Bu kendi iğnesi, kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi ucu sivri değil, sivri olmadığı için zarar vermiyor. Sizler yuvaya taktıktan sonra biraz bastırıyorsunuz. Bastırdıkça atıyor zaten. İçeride bir yay sistemi mekanizma var. Kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız dikiş iğnesi ya da topla iğneyle yapabilirsiniz. Ama nasıl? Ucu biraz kestirin. Pensele kestirdikten sonra bir taşa ya da bir demire hafif sürterek ucu biraz köreltin. Sürekli değil, geçici olarak kullanabilirsiniz. Sivri ucuyla açarsam ne olur? Nasıl bir zarar veririm? Sivri ucuyla açarken şöyle yuvaya takalım. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor ya. Sizler bastırdıkça daha çok aşağı iner. Ucu sivri olduğu için. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran, sim yuvası zarar görür. Bazen diyorlar ki bana İzzet Bey, dikiş iğnesiyle açıyorum ama açılmıyor. Ya da topla iğneyle açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Tabii açılmaz. Çünkü ucu sivri olduğu için sizler bastırdıkça daha çok aşağı iniyor. Ve cihaz da zarar görüyor. Dediğim gibi sürekli değil, normal iğne, dikiş iğnesi ya da topla iğneyle ucu biraz kestirerek, kestirdikten sonra ucu köreltin, sürekli değil, geçici olarak kullanabiliriz. Şimdi topla iğneyle değil, kendi iğnesiyle açmaya çalışalım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten. Vivo V yirmi bir on bir modeline iki tane sim kartı aynı anda ve hafıza kartı beraberinde kullanabilirsiniz. Şurada kesik yeri var. Şurada da kesik yeri var. Sim bir, sim iki. Zaten işaret ediyor. Sim kartı da kesik yere gelecek şekilde takıyoruz. İkinci sim kartı da aynı şekilde takıyoruz. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Hafıza kartı ise hemen arkasına takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çift tarafları arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde.
Tam kırılsın, ondan sonra değiştirme çekeyim abi. Boşu boşuna değiştirme.
Evet, gördüğünüz gibi Vivo V yirmi bir on bir modeline sim kartla hafıza kartı bu şekilde taktık. Taktıktan sonra eğer ki sim kartı algılamıyorsa cihazı kapatıp açmanız gerekiyor ya da yeniden başlat yapmanız gerekir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.